Kırılmış boğazım Bekliyorlar yol altında onlar Bir gün beni sararlarsa suscan Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne bir hasret suç mu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde sas hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmelecek Biz tanığız keşme En önden arz edeceğiz ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak Ve bu yalnız olacak Senin yandığında daha fazla yanan insanlara duyup uyarsan eğer nasıl olacağız arkadaş Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve bir gül açar parklara Bir hayalim gözlerinde saklı Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık Artı Hep utancı karkışında kaldık Kalkışlara kandık Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık Bir hayalim gözlerinde saklı Ne giden var ne beklenen yarınlardan artık Ortaya anlattım biliyor musun? Dedim ki dili yok bunun Kimsesi kimi yok onun neşesi düşüyor şunun Dedi ki düşer Hamza'nın eş yerinde şarkısı Yok işte bir şey oldu Öyle değil işte olmalı bir çözemi Biz onca gece uykumuzu yok gene mi böldük Acılarını çekip gözlerimle silmiş insanları düşündüm Gün kar kışında kaldık Alkışlara kandık Öyle yorgun öyle beter sabah